Sevgili dostlar, bugün sizlerle çok özel ve derin bir konuya dalış yapacağız. Hiç düşündünüz mü, kaç farklı alemde yaşıyoruz? İslam inancında ve tasavvufta bu sorunun oldukça ilginç cevapları var. Yani sadece bizim gördüğümüz dünya değil, birçok alem var. Düşünsenize, şu anda yaşadığımız alem insanın yanında, meleklerin nurdan yaratıldığı alem melekut, cinlerin yaşadığı görünmez bir alem ve daha nicesi. Kur'an-ı Kerim'de alemlerin ifadesi bize çok önemli bir ipucu veriyor. Şu an içinde bulunduğumuz maddi dünya nasut, meleklerin ve ruhların bulunduğu melekut ve en yücesi olan ilahi alem lahut. En ilginç olanı da şu, tasavvufta bu alemler üç ana kategoride toplanıyor. Modern bilim bile artık tek bir evrenin ötesinde, çoklu evren teorileriyle bu kadim bilgiyi destekler nitelikte araştırmalar yapıyor. İnanılmaz değil mi? Bu muhteşem bilgileri sizlerle paylaşmaktan mutluluk duydum. Daha fazla böyle ilgi çekici içerik için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.